Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Halım.
Peki bize son dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Adana'dayım. Söyleyemeyeceğim. <laughs> Zor sorular sordunuz.
Başka tahmin yürütün.
Bir il daha olur mu Ankara'dayım?
Teşekkürler. Bir şey değil. Osmanlı'nın ilk başkenti neresidir?
Osmanlı'nın ilk Selçuklu. Orta Asya, Orta Asya, Orta Asya Naham bölgesi ilk bölgesi olarak ben Naham bölgesi olarak biliyorum.
Peki Osman
Osmanlı'nın Naham bölgesi Orta Asya, Orta Asya ilk Osmanlı'nın çıktığı bölge. Selahattin Eyyubi geldi, şey geldi, e, Abdülhamit sonradan geldi, ikinci Abdülhamit. Sen başka bir şey sor kardeş.
Peki Osmanlı'nın ilk padişahı kimdir?
İlk padişahı. Onu da bilemeyeceğim kardeş.
Peki son olarak e, ülkemizin kurucusu kimdir? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu.
Abdülhamit.
Teşekkürler. Mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce?
Anlayış bence. Anlayış çok önemli.
Anlayış, anlayış, saygı.
Saygı.
Saygı, anlayış, saygı, sevgi bunlar devamını getirir ya.
Peki eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz? E, ilk geçmişe döndüğünüzde. Geçmişe dön.
Geçmişe dönersem eğer ben bir araba mehir ederdim büyük ihtimalle. Ee, nasıl bir ara? Mercedes herhalde. <laughs>
Peki baktığınız zaman günümüzdeki talepler sizce gerçekçi mi?
Yani orta derecede.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Mesela gerçekçi mi derken talepler hani ekonomik şartlar mı? Tabii canım, gerçekçi değil. Yani çok çalışma var, karşılığı az. Kesinlikle çok az yani. Emek, emeğin değeri yok. Öyle söyleyebilirim yani.
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Yani keşke şu huy olmasa daha iyi olur diye.
Her şeye çabuk sinirleniyor. Aşırı çabuk sinirleniyor. Huyunu hiç sevmiyorum.
Ağlaması. A ağla, her şeye ağlaması. Ben ağlamasını sevmiyorum o. O var. Onun haricinde çok şükür bir sıkıntımız yok.
Peki son olarak eşinize bir parça armağan edecek olsanız bu hangi parça olur?
Gökhan Türkmen aşk şarkısı.
Ben de hiç yok ya. Ben o an ne olabilir? Ne olabilir ki ya? Hiç bende yok. Ben şarkılar aram çok iyi değil ha.
Peki birlikte söylemeyi sevdiğiniz bir parça var mı?
Yok. Ha, aklımıza gelmiyor yani öyle.
Şarkı, şarkı konusunda sıfırız ya. O konuda çok tecrübeli değiliz. <laughs>
Tamam. İlerideki eşinizin aylık kaç bin T L gelire sahip olmasını isterdiniz?
Aylık en az altmış bin T L olması lazım.
Neden peki altmış?
Asgari ücretle ev geçindirilmiyor şu an çünkü.
Asgari ücret alan biriyle evlenir miydiniz peki?
Yani evlilik birazcık da paraya bakıyor. O yüzden hayır. Evlenmezdim.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.
Geçmişten günümüze dünyanın en karizmatik lideri kimdir sizce?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki böyle olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani duruşu, e, Bütün dünya liderlerinin arasında zaten e, yaptığı hareketiyle kendisini gösterdi yani. Bu e, icra, dik duruşu yetiyor zaten.
Hangi hareket?
Bütün liderler dikkat ederseniz böyle e, bütün damarları depreşmişçesine e, üstünlük kurmaya çalışıyorlar fakat beceremiyorlar. Liderlik Allah vergisi bir şey. Öyle e, suni şeylerle yapılacak bir şey değil. Bir de en dehşetlisi de Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Allah vergisi bir şeyi var, e, cazibesi var. Hareketlerinde de böyle tesadüfi bir şey gözükmüyor yani.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi şu an duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz peki?
Allah kuvvetini artırsın. Bütün dualarımız, bütün e, muhabbetlerimiz onun için.
Bir kadın da olmazsa olmaz dediğin üç şey nedir?
Bir kadında olmazsa olmaz dediğim üç şey neydir?
Bunlar kesinlikle olmalı dediğin şeyler var mı?
Ya kesinlikle namus, edep, ahlak. Yani bunlar önemli. He.
Peki kadınların kalbine giden yol neyden geçer?
Nasıl yani?
Kadınların kalbine giden yol neyden geçer?
Kalbine giden yol neyden geçer?
Onları mutlu etmenin yolları nelerdir?
Ya onları mutlu etmenin yolları onlara güzel davranmak, küçük hediyeler almak, yani aldatmamak. Yani bunlara dikkat edilmeli yani. Şiddet zaten kesinlikle olmaması gereken bir şey yani. Kadınlara yani saygı olmak. Bunlar yani.
Evli misiniz peki?
Evet, evliyim.
Eşinize ne söylemek istersiniz son olarak buradan?
Eşime ne söylemek isterim yani? E, mutluluklar söylerim yani. Bunu söylerim. Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Eski gençlik mi yeni gençlik mi sizce?
Ulan eskisi de aynıydı şimdi de.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
De, ailen zengin ise gençlik güzel. Ailen de yoksul ise aynı devam eder.
Peki para hayatta her şey sizce?
Tabii her şey.
Neden peki? Böyle fikirleriniz neler?
Para, para insana güç verir, kuvvet verir. Ailene güç verir. Para olmadığı zaman hatırın sayılmaz.
Peki, teşekkürler. Hangi takımlısınız?
Arkadaş Galatasaray.
Galatasaray biliyorsunuz sezonu şampiyon tamamladı ve yeni sezon transfer çalışmalarına da başladı. E, neler söylemek istersin? Yeni sezondan beklentiler neler?
Vallahi yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde başarı bekliyoruz biz bu sene. Çünkü o Okan geldiğinden beri üç senedir Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde edemiyoruz yani. Gruplarda hep elendik.
Osimhen konusunda da bir belirsizlik hakim biliyorsun. Neler söylemek istersin? Ee, ve şu an seni duyuyor olsa Osimhen'e ne söylemek isterdin?
Vallahi e, yani geliyorsa gelsin, gelmiyorsa bizi uğraştırmasın. Böyle söyleyeyim. Gelmiyorsa Jonathan David var şeyde.
O gelsin yani.
Bu şehir beni boğuyor isimli şarkıyı söyleyen hangi sanatçıdır?
Vallahi hiç tanımıyorum. O işlerde benim işim olmaz. Bilmiyorum. Biliyorum desem yalan.
Müzik dinler misiniz peki?
Müzik dinlerim, eskiden dinlerdim. Gençliğimde. Gençliğim burada geçti. Ben otuz beş senedir yurt dışındayım şu an.
Ne tarz dinlerdiniz?
Ya bizdeki o zaman Ferdi, Orhan, işte o zaman o tavırlar oydu. Zaman o zaman.
Peki bize istediğiniz bir parça söyler misiniz?
Nasıl?
Herhangi bir sanatçıdan istediğiniz bir parçayı.
E o şeyler bıraktım ben şimdi hacı oldum artık. O işlerle uğraşmıyorum. Gittim gideli bıraktım o işleri.
Peki, teşekkürler.
Allah razı olsun.
Ülkemizde yeterli iş istihdamı olduğunu düşünüyor musunuz?
Ee, yerine göre değişiyor.
Mesela örnek verecek olursanız.
Fazla <laughs> araştırma şunu da. <laughs> Mesela hangi konuda istiyorsunuz yani neyi?
Ya genel anlamda ülkemizde yeterli iş istihdamı olduğunu düşünüyor musunuz diye sordum.
Ya çalışana iş var. Çalışana iş var yani. Ama e, iş beğenmeyenler oluyor. Onlara da e, zor.
Peki gençler iş beğenmiyor tabirine katılıyor musunuz? Katıl.
Katılıyorum tabii.
Neden katılıyorsunuz peki?
Beğenmiyorlar. Hep, hepsi masa başı iş istiyor. Normal e, fabrikada falan veya herhangi bir yerde çalışmayı istemiyorlar. Kendileri de iş kurmak istemiyorlar. Yani illa devletten her şey beklenmez ki. Biraz da kendin gayret edeceksin. Kendin e, çaba sarf edeceksin ki e, sonuca varasın.
Teşekkürler. Kadınların kalbine giden yol nereden geçer?
Kadınların kalbine giden yol kalbinden geçer, aşktan geçer.
Peki kadınlarda e, olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
İnat, gezme, başka da bilmiyorum.
Peki eşinize ne söylemek istersiniz son olarak buradan?
Hiçbir şey söylemiyorum.
Neden?
İşte.
Peki, teşekkürler. İçinizde ukde kalan bir şey oldu mu?
Muhtemel her şey.
Mesela yani örnek verecek olursanız.
Örnek verecek olursam. Güzel yaşamak gibi.
Güzel yaşam nedir size göre peki?
Güzel yaşam bana göre mutlu olmak.
Peki, teşekkürler.